Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Hangi üç önemli isim diziye veda edecek? Ömer ve Kıvılcım boşanacaklar mı? Videomuza geçmeden önce Sönmez Kıvılcım'a az bile söyledi diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Ömer'i ihbar eden ve hapse attıran Kıvılcım'a en sert tepkiyi annesi Sönmez gösterdi. Onun kendisini sevenlere düşman olduğunu ve kibrinin artık haddini aştığını söyleyen Sönmez, yerden göğe kadar haklıydı ve hatta az bile söyledi. Fakat Kıvılcım'ın hatalarından ders almak gibi bir huyu yok ve gelecek bölümlerde onu büyük bir pişmanlık bekliyor. Ömer'in suçsuz olduğunun anlaşılması ve özgürlüğüne kavuşmasıyla hızlı bir şekilde Kıvılcım'dan boşanma kararı aldığını göreceğiz. Çünkü aralarındaki kopuş bu saatten sonra bir akşam yemeğine çıkıp konuşarak düzeltilebilecek boyutu çoktan aştı. Nilay'a yakalanan Işıl ve Leon'un da sonu geldi. Tehditle Nilay'ı sindirmeye çalışacak olsalar da yaşanacakların önüne geçebilmeleri mümkün değil. Işıl Abdullah'ı bunadığına ikna ekip şirket hisselerini tırtıklamayı planlarken soluğu hapiste alacak. Aslında bu konu çok bile uzadı. Dizinin sevenleri olarak aylardır Işıl'ın hapse girdiğini görmeyi bekliyoruz ve nihayet o günlere çok az kaldı. Ayrıca dizide çok önemli ayrılıklar söz konusu. Işıl'ın hapse girerek diziye vedasının ardından Doğa da diziye veda eden bir diğer isim olacak. Doğa karakterine hayat veren Sıla Türkoğlu'nun sezon başında diziye veda edeceği haberleri çıkmıştı. Hatta RTÜK baskısıyla senaryo değiştirilmese Doğa ve Firaz birlikte yurt dışına kaçarak diziden ayrılacaklardı. Fakat değiştirilen senaryo sonrasında Doğa'nın bölümleri de uzamak zorunda kaldı. Gelecek bölümlerde Fatih tarafından bir kere daha aldatıldığını öğrenen Doğa diziye ölerek mi veda edecek yoksa kızını alıp yurt dışına mı kaçacak, o konu henüz netlik kazanmadı. Doğa'yla birlikte Firaz'ın da diziden ayrılacağı kulislerde konuşuluyor. Bu üç önemli ismin ayrılığının reytingleri nasıl etkileyeceğini ise herkes merakla bekliyor. Özellikle geçen sezon Pembe'nin vedasının ardından düşmeye başlayan reytingler bir türlü toparlanamadı ve senaryoda da üst üste değişiklikler yapılmak zorunda kalınmıştı. Yaşanacak bu önemli vedaların ardından senaryoda bir kere daha köklü bir değişiklik yaşanmış olacak. Eğer reytingler yine toparlamazsa dizinin sezon ortasında erken final yapma ihtimali de seçenekler arasına alınacaktır. Peki siz bu vedalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Özellikle Doğa'nın vedası sizce reytingleri nasıl etkiler? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz diyerek Kızılcık Şerbeti analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz etkileşimin artması için aşağıdaki beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.